Merhaba arkadaşlar. Renault serisi araçlar arkadaşlar. Filtre on bin kilometre durumu. on bin kilometre durumu arkadaşlar. Muadil filtre. Orijinalinden belki daha da iyi. Muadil filtre. on bin kilometre. Bu da sıfır filtre arkadaşlar. Evet, on bin kilometrede hava filtremiz şu hale geliyor. Görüyorsunuz, şöyle yapalım. Evet, on bin kilometre. Bundan sonrası da zaten filtreniz tıkanır ve motorunuza zarar vermeye başlarsınız ve de cebinize. İyi seyirler arkadaşlar. Araçlarda on bin kilometre. Filtre.